Şimdi. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bakın bugün arkadaşlar ben P K X D'ye girdim ve bu şekilde doğdum arkadaşlar. Ee, bu tam olarak bu evin önünde doğdum. Bakın evime hiçbir şekilde gözükmüyor. Mesela ışınlanacağım. Kız da yanıma ışınlanacak. Evime ışınlanacağım. Eylül'ün evi olarak gözüküyor. Bu kız arkadaşlar hacker çıktı. Galiba. Koduna bakacağız. Adına koduna. Aslında çok da... Lan! Arkadaşlar. Yüzüyor. Git yazacağım. Git. Bak mesela onu oraya koydu. Git ya, git yatağına git ya. Evet arkadaşlar, şu an tam olarak bir hackerla e, karşı karşıyayım. Ben şu an şokum. Bence bu arkadaşlar e, hileli P K X D'den çıkmış bir oyuncu. Bakın. Ya da ben yanlışlıkla arkadaşlar hileli P K X D'ye girdim. Öyle bir şey olamaz aslında. Bak bak mesela bana takılıyor. Beni bırak. Bak bak bak, görüyor musun bak. Bak şimdi bak mesela böyle döndüreceğim, böyle yapacağım. Bak böyle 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 böyle. Bak gitti. Gördün mü? Hani nerede? Biliyor musunuz? Bence bu Wild Crow'a dönüştü. Mesela evime ışınlanmak istiyorum ben. Bak gördünüz mü? Evet arkadaşlar, e, bu ilginç bir şey gerçekten. Ne olduğunu e, bu videonun galiba yorumlarını açmam gerekecek. Neyse. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.